Fadime, sen neden ona şarkıcı diyorsun ısrarla? Sanatçı olduğunu düşünmüyorsun.
Düşünmüyorum sanatçı olduğunu.
Neden?
Çünkü sesi yok.
Neden yani? Neden?
Sesi yok.
Sesi olmadığı için.
Sen beni ne kadar dinledin ya?
Evet. Burada dinledim yeterli.
Nerede dinledin? Sen beni sahnede dinledin mi? Sen benim sahne performansımı gördün mü?
Burada dinledim yeterli zaten. Duydum, bende kulak iyidir.
Sen benimle alakalı, sanatımla alakalı ne biliyorsun ki konuşuyorsun ya?
Benim kulak sesim çok iyidir. Duydum sesini işte, ses okuyuşunu da duydum.
Nerede duydun? Sen burada sadece ufak
Sen Görkem'e şarkı
Burada bağırdın
bir ses
söylerken.
ya.
duydun.
Görkem'e şarkı söylerken.
Hı hı.
Ve sesinin güzel olmadığını düşünüyorsun.
Kesinlikle güzel değil. Hiç kimse de dinlemez onu.
O yüzden mi ben yıllardır ekmeğimi kazanıyorum?
Öyle piyanistin yanında bir şey, şarkıcılık yapan bir kadın yani.
Onun beğenmesine ihtiyacım yok Esra Hanım.
Ya herkesin kendi şeyi.
Ha.
O beğenmediği için öyle diyormuş. Ben onu sordum. Prabia.
Pınar Hanım, o şarkıcı deyip kızıyor da sen ona yaşlı diyorsun, bilmem ne diyorsun.
Yaşlı, evde kalmış.
Ama niye hakaret ediyorsun?
O yüzden de benim sevdiğim adama gelmiş yani.
Sen öyle dersen o da sana öyle der.
Bu kadar basit.
Çok ayıp. Bir sanatçıya, bir şarkıcıya böyle tavırı ben yakıştıramadım lütfen.
Ayıp mayıp değil. Yaşlı başlı kadın. Bakın siz
Biraz
Bak ne kadar asil
Bir dakika,
hanımefendi ol, hanımefendi.
duruyor.
konuşurken dinleyin üst üste.
bir şeyin farkında değilsiniz.
Aynı anda konuşmayın.
Bakın siz bir şeyin farkında değilsiniz. O kişi bağırmıyor, çağırmıyor, sözde kafasına göre buraya gelmiş. Yok ben falanım, yok filanım, yok Görkem'i seviyorum da, yok arkadaşım da. Ne oldu? Dün vazgeçmişti. Dün bizim hayatımızdan çıkıyordu. Ne oldu? Ben de bunu soruyorum.
Evet, dün vazgeçtiğini söylüyordu.
Siz onu diyorsunuz.
Evet, ben Görkem'i merak ettiğim için buradayım.
Bu sinsi sinsi laflarını sokuyor. Neyi anlamıyorsunuz? Bağırmıyor, çağırmıyor ama beni delirtiyor. Neyi anlamıyorsunuz?
Delirme o zaman, hanımefendi ol biraz. Biraz hanımefendi ol.
Delirtiyorsun. Ben hanımefendiyim ama sen beni delirtiyorsun, anladın mı?
Belli.
Sen beni delirtiyorsun.
Biz sokakta değiliz. Tavırlarına dikkat et lütfen.
Sen tavırlarına dikkat et, tamam mı?
Sokakta değiliz biz.
Karşındaki insanla önce bir anlamasını öğren. Tamam mı?
Sen de konuşmasını öğren.
Geçmişsin sanatıma laf ediyorsun, bilmem neyime laf ediyorsun. Biz burada sanatı, sesi, bilmem neyi konuşmuyoruz.
Ya bir şey söyleyeceğim. Herkes herkesin sesini beğenebilir, beğenmeyebilir.
Sanki sokakta birbirine
Hayır ben...
Ben güzel demiştim o gün.
bağırıyorlar.
Ya bir tek o zaman duyduk değil mi? Bir söylediğinde duyduk sesini.
Evet.
Bir söylesene Pınar'cığım, içimden geldi ya. Bir söyle.
Hem de belki
Madem sesten çok konuştuk ya, bir söylesin bakayım.
Görkem'i de çağırmış olursun biraz.
Ha, Görkem'e söyle madem Görkem yok ya. Söylesin. Şimdi bu kadar sese laf edince kendi içinden gelerek bir tane söylesin. Madem öyle. Kötü diyorlar ya. Bir de birazcık bu şeyler yani herkese göre değişir. Kişiye göre insanın sesi güzel gelir, kötü gelir.
Herkesin fikrine saygı duyuyorum Esra Hanım.
Evet yani.
Ama ben yıllardır bu mesleği yapıyorum. Onun beğenmesi için de okumuyorum. Ya da onun beğenmesi için bu mesleği yapmıyorum ben. Eğer benim sesim kötü olsaydı yıllarca bu meslekten ekmeğimi kazanmazdım. Mücadele etmezdim. Ben 40 yaşındayım ya.
Hı hı.
16 yaşında mesleğe başlamışım Allah aşkına ya. Bunu yapmaya da hakkı yok yani Esra Hanım. Farkında değilsiniz ama gerçekten sinsi sinsi beni aşağılıyor yani ya.
Hadi söyle bir şarkı Pınar.
O senin sinsiliğin.
Ya sabır ya Mevlam. Ben içimden geleni okuyayım mı?
İçinden geleni oku.
Tamam.
Yıkıla yıkıla
Çalışmayan mikrofon.
yaşayan benim. Geceler boyunca kahrolan benim. Ah edip inleyen, yıpranan benim. Kötüysem, düşkünsem, kime ne bundan? Kötüysem, düşkünsem, kime ne bundan? Hayatım karanlık yerlerde geçer. Yüreğim kırılmış kadehe benzer. Yüzüme nefretle bakmayın yeter. Kötüysem, düşkünsem, kime ne bundan? Ne yapıyorsun sen ya?
Ay durun.
Sesin çirkin çirkin.
Dengesiz. Kulağını kapatıyor ya, saygısızlık yapıyor, terbiyesizlik yapıyor ya.
Dinlemek zorunda mıyım seni ya? Dinlemek zorunda mıyım seni?
Terbiyesiz, kafana patlatırım yemin ederim bunu senin ha.
Patlat da göreyim seni.
Beyinsiz.
Ne oldu bir anda? Kulağını kapatıyor değil mi kızdın Fadime?
Dinlemek istemiyorum seni.
Terbiyesizlik yapıyor Esra Hanım.
Dinlemek zorunda mıyım seni? Çirkin sesin işte.
Saygısız. Ukala.
Durun bir durun, sakin olun.
Beğenmiyorum sesini.
Beğenme. Senin için okumuyorum zaten.
Beğenmek zorunda da değilim.
Beğenme. Saygısız, terbiyesiz. Beğenme.
Git nerede okuyorsan orada oku.
Ama bak izleyiciler beğenmiş. Nasıl buldunuz? Söyleyin bakayım. Bak güzel bulmuş herkes.
Bir de zor bir şarkı yani.
Zor bir şarkı.
Evet.
Ya hayır ya yani. Bilmiyorum ya.
Şarkı güzel, şarkı bir şey demiyorum ama okumak var.
Ben mi kendimi yanlış ifade ediyorum ya? Ya yaptığı ayıp, ayıp yapmasın.
Esra Hanım, ben bu kendi fikrimi söylüyorum.
Yani eğitim alınmamış.
Beğenmek zorunda değilim.
Hayır, eğitim almamış olabilir ama yıllardır bu şekilde para kazanıyor.
Dinlemek zorunda değilim.
Evet Esra Hanım.
Hı hı.
Bence benim sesimi kıskandığı için böyle davranıyor.
Ha ne demezsin.
Yani sadece sesimi de değil.
Hiç sanatçı dinlemedim, bir senin sesin güzel.
Açık konuşayım. Fiziğimi, kadınlığımı, güzelliğimi, sesimi.
Ay.
Bu kadar basit.
Kimin kimi kıskandığı apaçık ortada.
Peki Fadime, sen hiçbir işte çalıştın mı?
Ya ben çalışmıyorum.
Çalışmıyorsun.
Evet.
Çünkü aileden varlıklısın sen.
Yani çok şükür.
Evet, o yüzden de çalışmaya gerek kalmıyor. Zaten bakımı şeyi yani sonuçta bir geliri yok ama çalışmıyor ama her şeyini karşılayabiliyorsun.
İhtiyacım yok. Çok şükür.
Yani sen genelde para harcıyorsun. En büyük işim para harcamak diyor.
Para harcamayı severim, evet.
O çalışmadığı için daha böyle farklı bakıyor bu duruma.
<laughs> Çok severim.
Hiç çalışmamış.
Hayatı bilmiyor Esra Hanım. Kimse kusura bakmasın. Hayatı bilmiyor. Yaşamın ne olduğunu bilmiyor. Hocam mücadelenin ne olduğunu bilmiyor bana göre. Anlatabiliyor muyum? O yüzden dolayı da insanlara tepeden bakıyor Esra Hanım. Bu kadar basit.
Yani seni küçümsediğini düşünüyorsun.
Küçümsüyor.
Ama bak ben şunu da çok gördüm.
Yani ben bunu görüyorum Esra Hanım, Allah aşkına bunu görmemek için aptal olmak lazım ya. Yani bunu ben görüyorum zaten. Aşağılıyor, görmüyor musunuz Allah aşkına? Dengesiz dengesiz davranıyor ya.
Sen çok dengelisin.
Sen dengesiz bir kadınsın, anladın mı?
Sen çok dengelisin.
Madem durumun var, bak madem durumun var, madem zenginsin, o zaman benim sevdiğim adamın yanında ne işin var?
Dengeli olsan adabınla oturur, mütevazi bir şekilde kadın olursun, hanım olursun,
Ne oldu dün?
Aynı anda konuşmayın,
hanımefendi gibi cevap verirsin.
Ya bir dinle, dinle!
anlamıyoruz.
Sokakta konuşur gibi kavga ediyorsun.
Dinle! Bir dinle ya! Anca ukala ukala yapıp duruyorsun tepemde. Tövbe estağfurullah, tövbe ya.
Kulak yok, ses yok. Kendi kendine işte
Tövbe ya.
Kıskandığın için yapacak bir şey yok.
havalara girip duruyor. Kendi kendini yüceltiyor işte, ne yapsın?
Senin mi? Sana bir şey söyleyeyim mi?
O da onunla
Pınar bir şey
Sen fazla
avunuyor.
söyleyeceğim.
kıskanıyorsun beni ama benim gibi kadın bir tane daha yok yok.
Bak bir tane adam ortadaysa iki kadının böyle çekişmesini de birazcık normal buluyorum açıkçası. Kısa bir aramız var şimdi. Aradan sonra size bir haberim var. Şimdi Pınar, yayın aralarında sen hep ağlıyorsun. Bu arada bunu da söyleyeyim. Çünkü aslında insana da dokunan bir şey. Sen üzülüyor musun Fadime? Sonrasında Pınar bu kadar üzülüyor.
Üzülmüyorum, niye üzüleyim?
Umurunda değil ki, niye üzülsün Allah aşkına? Burada gerçek seven biri varsa o da benim ya. Bu kadar basit Esra Hanım. Onun umurunda değil. Onun niye geldiğini de anlamış değilim açıkçası.
Fadime dün gerçekten bak deminki konuşmadan anladım. Dün sen demiştin ki ben Görkem'den tamamen vazgeçtim demiştin. Ama bugün peki
Merak ettim. Yani bir arkadaş, bir dost olarak merak edemez misin?
bugün merak ettiğin için peki gelirse bu ilişki için bir ümit var mı senin için?
Evet. Bilmiyorum, ona bağlı.
Ha, dün sorduğumuzda hiç umut yok dememedi değil mi?
Evet,
Dün sanki öyleydi.
Demin ben de onu
vazgeçmedi mi ya?
Hani ona bağlı.
sormuştum ya.
Evet.
Hani gelirse ne olur tavrın diye Fadime Hanım.
Hiçbir şey olmaz demiştim. Bugün farklısın, o yüzden sordum.
Biraz sanki yumuşamış gibi Fadime Hanım.
Ona bağlı. Hala yani onay da vermiş değilim. Onay vermiş de değilim yani.
Ama bu sefer sanki biraz olabilir gibi gör. Sen nasıl görüyorsun Pınar?
Esra Hanım dün vazgeçmişti. Ne oldu da tekrar geçti karşıma? Ben onu anlamadım.
Ama beni delirttin, delirttin. Çıldırttın.
Yapacak bir şey yok. Benim gibi güzel bir kadının karşısında tabii ki delireceksin. Gayet normal. Çünkü senin benimle aşık atamayacağın, çünkü senin benimle birlikte bir şey yapamayacağın belli. Çünkü sen buradan gideceksin ve Görkem'le biz zaten burada nikahımızı kıyacağız, evleneceğiz, yuvamızı kuracağız. Sen olmayacaksın. Yani dün vazgeçtiğin kafana göre hem Görkem'le hem benle kafana göre dalga mı geçiyorsun?
Görkem vazgeçmiyor, Görkem. Görkem vazgeçse?
Sen dalga mı geçiyorsun ya Allah aşkına? Sen herkese resmen dalga geçiyorsun, geçmişsin karşımıza.
Görkem seni istemiyor, istemiyor.
Şimdi Pınar demin yayına geçerken Sana bir şey söyleyeceğim dedim. Bir haberim var dedim. Görkem'den bir mesaj var. Ama sana değil, Fadime'ye. Yani Fadime'nin o rahatlığı ondanmış. Yani bir iletişim, hani dedim ya baştan beri bir iletişim mi var, bir şey mi var? Bugün fikri değişmiş Fadime'nin. Yani biz ulaşamazken Fadime'ye çok değişik bir mesaj gelmiş Görkem'den. Bize de arada söyledi. Ama tabii söylemedin baştan Fadime. Ben yalnız tahmin ettim. Hani bir şey gelmiş kadar rahattı çünkü Fadime. Söylemek istedim bu. Şimdi Pınar'ın da bilmesi lazım bunu. Madem çok telaşlanıp otele gider.
Ben dedim ama Esra Hanım. Ben demedim mi görüşüyorlar diye. O yüzden rahat.
Gece mesaj atmıştı Esra Hanım.
O yüzden rahat.
Burayı terk ettiği gece, yani ben mesajını görmedim. Ertesi gün görmüştüm tabii ki. Mesajlara bakmamıştım. Ve mesaj atmıştı sadece.
Hı hı.